Para yapmıyor ya, para yapmıyor.
Devletten beş milyar maaşını alıyor. Üç katlı evi var.
Şimdi milletin yüzüne bakamıyor. Bak telefonlar da kapalı.
Soğan tarlası falan yok. O bir galyana gelmiş, öyle işte yapmış o işi.
Millet görsün ya, görsün ya.
Meral Hanım çağırmış. Beni Ankara'dan çağırdılar. Ben Ankara'ya gideceğim dedi.
Çiftçiyim dedi, Akşener'in önüne iki çuval soğan döktü.
Para yapmıyor ya, para yapmıyor.
Algı operasyonunu köylüler bozdu.
Meral Akşener'in önünde soğanı, patatesi döken şahıs aç değil. Aç değil. Devletten beş milyar maaşını alıyor. Üç katlı evi var. Efendime söyleyeyim. Ara, altında son model arabası var. Bu siyasetçilerin de yapmış oldukları politika yanlış bir politika.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve ekibi on dört Haziran'da bu kez Adana'da yeni bir kurgu peşindeydi. Kendisini çiftçi olarak tanıtan bir kişi iki çuval soğanı yere döktü. Para etmiyor dedi.
Para yapmıyor ya, para yapmıyor.
Soğanları döken Mehmet Bülbül neyiniz oluyor?
Evet. Benim ablamın beyi Mehmet Bülbül.
Ablanızın eşi yani enişteniz.
Evet, evet.
Efendim kendisi soğan üreticisi midir? Bunu sormak istiyorum.
Hayır. Öncelikle şunları arz etmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve Türkiye Cumhuriyeti'nden ben onun adına özür diliyorum. Benim Bülbül eniştem ne soğan ne çiftçilik. Dutlupınar köyünde sadece bir beş altı dönüm zeytini var, zeytin bahçesi. Bunu toplar, sade yağ çektirmek için buna gelir gider. Öyle büyük bir ne soğan ne patates, en ufak bir çiftçiliği yoktur, işlemez.
Peki efendim kendisi emekli midir herhangi bir meslek grubundan?
Evet, evet, devlet su işlerinden emeklidir.
Peki ne kadar maaş alır kendisi?
Kendisi yani azami en az dört lira beş lira maaş alır. Zaten iki üç tane de ev var Ceyhan'da zaten. İhtiyacı yok ki.
iki üç tane evi var.
Bunuku provokasyon sade işte. Evet, evet.
Efendim şimdi tüm Türkiye sizi izliyor. Bakın ortada yaşanan bir senaryo, tiyatro ve bunu deşifre ediyorsunuz.
Evet.
Ve bunu yapan da sizin enişteniz. Ne söylemek istersiniz?
Evet.
Neden yaptı bunu?
Evet, ben ben özür diliyorum Sayın Cumhurbaşkanımdan, bütün Türkiye Cumhuriyeti'nden, köyümün adına da ben özür diliyorum. He. Bu bir provokasyon. Bu orada bir dolduruşa gelik. Ee, yol üzerinde dek gelik herhalde. Bunu orada yerleyikler.
Soğanı
Bu da öyle.
soğanı getirip teslim mi ettiler kendisine? Tam olarak nasıl olmuş?
Soğan zaten yolun kenarındaymış. Oradan almışlar artık e, ya bir arabadan getirdiler. Onu oraya dökmüşler Meral Hanım'ın önüne. Bu da tekrar e, o şey dağıldıktan sonra poşete geri dolduruyor. Onu da çekmişler.
Hı hı.
He.
O görüntülerde de var.
Bunu yapan adam onu toplar mı geri? Evet, evet.
Evet, peki neden bunu yaptı sizce?
Bence onun bir kendi şeyi değil. Kendi düşünceleri değil. Bu bir iki dolduruşa gelik.
Hayır, İYİ Parti ile bir ilişkisi falan var mı? Partilerle, siyasetle.
Kendisinin partiyle, İYİ Parti ile bir ba- bağı var mıdır, alakası, üyeliği?
Ya bu şimdi şöyle diyeyim. Güneş, güneş nereden doğarsa elini o yanına açar. Bunun siyasetine, miyasetine bir şeyi yok.
Tam, tam İYİ Parti'yi anlattı yani.
Ha.
Akşener'in Hatay ziyaretinde de C H P'nin Gençlik Kolları üyesi bir şahıs kendisini esnaf olarak tanıtmıştı.
Millet görsün ya, görsün ya.